Bu hastaları ya.
Onu
Oha lan.
Ulan indi lan oraya. Bura boş mu? Boş.
Tepemizden gelenler var sadece.
Ha. Silah ver. Oğlum M24'ü götüme mi sokun? Karşımda adam var. Ha. Tam silahı buldum.
Helal.
Tam silahı buldum. İbne kenara kaçtı.
Yelek melek bulamadım ya.
Adam var ya, yan tarafımızda. Döndüm yere ama.
Burada.
Oğlum ben nasıl buradan
Nasıl yemiyor anlamıyorum ya.
Help!
Aa, arkamdan geldi. Şurada.
There are enemies nearby. Marked a location. Marked a location.
Biri daha var. Oynuyor üstünden. Atladı. Ha, baygınını görüyorum. Geldi baygınına. Kaldırıyor.
Biliyorum. Nerede tam işaret var mı?
Yani hemen atayım.
Marked a location.
Tam benim olduğum yerde, kapıda içeride. Yandılar. İkisi de yandı. İkisi de yandı abi. Gitti. Helal sana.
Benim arkadan peşimi niye bırakmadın sen? He? Ağzına sıçtı. Ölürsün böyle. Peşimi niye bırakmıyor? Sabahtan beri de binada peşimden koşuyor ya.
Nerede lan bu? Atla.
Ha, o da onun altında.
Ah be, atlayabiliyor muydun?
Marked a location.
Atlayamıyorum.
Nerede lan bu?
Kaskıma vurmuş full şerefsiz. Ha burada köşede.
Watch out!
Ha buraya çıkıyor.
Marked a location.
Tamam kuş bunlar ya. Beni sal zaten. Full kaskıma vurmuşlar.
Buraya.
Şerefsiz. Dönemedim bile. Ta karşıya atmış bir.
Ah lan. Dans ettirirken nasıl kaçtı bir anda. Aynen.
Benim baygını kaldırmıştır. Çünkü çok önceden sisledi.
Kaldırdı onu işte.
Kişi sayısı fazla onlarda. Ha adam var la. Uy. Tek misin iki misin la?
Uzak attı gene ya.
Bir herhalde.
Şurada arabam var.
Şey de bak şunda. Şu önümdeki şunun içinde.
Watch out!
Ha sağa geçmiş. Sağında burada.
Sağda da var, solda da var abi. Sağa vurdum.
Tamam.
Bir tane daha var.
Ha burada la. Bu bot değil işte. Bu da bot, bu da bot.
Tamam. Tamam. Şu tep.
Bu da botmuş.
Oğlum bu takımı mı koymuşlar buraya?
Harbiden. M4'ü var abi bunun.
Adam var. Bak alçalıyorum, bunu vurursun ha.
Tamam.
Alçalınca ateş edebiliyor. Sağda var.
Daha sağda da var. Solda da var.
Bunu alçalıyorum, bunu da vur.
Aha vuramıyorum. Ateş etmedi ha.
Karşı tepeden bak.
Watch out!
Kayanın üstünde de var yukarıda. Ha yanımda adam var.
Gördüm evde. Arkadan geliyor araba.
Sol geldi biri. Soldan ses geldi.
Arkadan araba da geliyor.
Çantalı var. Binaya girdim.
Tamam ben de geliyorum. Ya da şurada dursam. Geliyorum ya.
Ha yukarı gidiyor.
Ha gördüm. Ah be ağaç var.
Düşürdüm onu. Arkadaşı da burada.
Marked a location.
Tepeyi baydım.
Onu da baydım. Bunlar ikisini de çektim bunların.
Tepeyi baydım. Tamam gitti bunlar.
Yo birini çektim. Farklıymış tepe.
Tepe öldü. Kili geldi.
Marked a location.
Tam tepeyi ben... Sana mı geldi o?
He, baydıydım zaten.
Tamam ben vurdum sandım. Tamam.
Aha.
Yey içeri gir.
Yakın var. Şu tepede var.
Düşman görüldü.
Abi sola açılıyor. Tamam baldım solu.
Aldım.
<laughs> Baldım aynen. Burayı bir bombalayalım hakikaten.
Sola atayım bir tane. Ona bomba çok iyi patladıydı. Onlar alan dışı mı? Ha portal açtı.
Bu kadar mı lan portal? Nereye açtın?
Ha bak solda. Kısa açmışım abi yanlışlıkla.
Dans ettireceğim.
Bir tane bomba attım, çıkıyorum ben. Ha benim kill yeni geldi, gördün mü?
Atladım aşağı.
Watch out!
Farklı adammış.
Ha harbiden. Önümde. Kayada. Baydım kayayı.
Solda bir tane daha var herhalde. Gel oraya yakın oynamadık. Şurada.
Burada burada burada. Tamam onu da aldım.
Tamam.
Değil mi bunlar? Bitti ya. Bunlar bitti.
Tamam. Tepeyi zaten bir tepeyi. Yuh. Neredesin?
Oy harbiden.
Aha gördüm şurada.
Watch out!
Yakın var mı?
Bunda kaldı ağaçta.
Marked a location.
Aa şurada var.
Düşman görüldü.
Portal attı.
O aşağıdaki farklı portal atan. Ha tam tersi atmış.
Ha, olabilir aslında da.
Önümde.
Tamam.
Burada bir yerde durdu da. Tepenin kenarında.
Aa, ağaçta, ağaçta. Baydım. Bomba.
Solu geliyor.
Bomba atıyordu.
Sol geliyor.
Sol tam nerede? Dur.
Sesini duydum sadece durdu.
Halıyı kuramıyorum. Heh. Kur lan.
Sen halıyla yüksel. Ya 2-2 ya 2-1-1.
Satayım ya. Lan şu an kimseyi göremiyorum abi.
Şarjı bitmiyor.
Aa, gördün değil mi? Tam şu tepenin altında.
Get in the car.
İkisi de orada.
Tepenin altında değil la sanki yukarıdalar onlar.
Bak biri tepenin altında, biri yukarıda abi. Ben arkalarına geçiyorum. Tepenin altındakini vurabilirim.
Yukarıdakini vurdum. Sen de alttakini vurursun.
Tamam. Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor.
Görüyorum görüyorum.
Geliyorum yanına.
Canı çok az.
Geldim yanına.
Canı çok az bunun. Ağaçta.
Tamam. Tamam. Gördüm.
Aşağı oynadı.
Tamam. Tam altında. Helal abi. Helal.
Winner.
<laughs>
Victory belongs to us.